Bu işte lisede İngilizce derslerinde daha zil çalar çalmaz bütün sınıfça haftaya buluşalım haftaya falan gibisinden bir şarkı söyleyerek hocamızı uğurlardık.
Eski bu Vikingler çizgi filminin şöyle şöyle ama bunu olimpiyatlarda kullanmak pek şey olmayabilir.
Yeah, The Vikings. Yani bence hani bir düşünülebilir. Hemen acele karar vermemek lazım.
Şöyle eğer daha önce de söylediğim gibi olimpiyatlar çok seyredilip böyle haftada bir falan yapılsaydı haftaya buluşalım haftaya diye haftaya önümüzdeki haftaya olimpiyatlar işte İtalya tabii.
He, anladım. Seneye bile diyemeyiz. 4 senede bir o yapılıyor. Doğru, haklısınız.
4 sene buluşalım 4 sene, 4 sene sonraya, 4 sene son gibi.
Evet. Böyle bir uyarlama yapılabilir. Onu biraz daha düşünmemiz lazım.
Ama onun yerine ben şöyle bir şey,
Fakat ben şu an hazır sözü açılmışken bütün izleyicilerimize de özellikle lisedeki dostlarımıza İngilizce derslerinden çıkarken bu şarkıyı söylemelerini salık veriyorum. Hoca üzerinde gerçekten etkili bir duruş sergileniyor.
evet yani hocayı beğendiğimiz anlamına ve haftaya yine <laughs> beklediğimizi işaret eden bir olgu. Hocanın disipline vermemesi garanti çünkü mutlu olacaktır. Hatta hepinizi 10, 20, 30 falan bile verebilir.
Evet, yo biz iyi bir şey söylüyoruz falan diye de rahatlıkla iddia edebilirsiniz.
Evet.
Evet, buyurun üstadım.
Benim önerim şöyle bir şey olacak. Yani ups, ups sadece. Ups, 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 ups sadece.
Ups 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 sadece.
Evet yani ups yani whoops nasıl bir hareketti o?
Evet.
Ups daha yukarı, daha yukarı.
Sacide ne oluyor orada?
Sadece hani orada olimpiyatlarda yani Türkiye olimpiyatlarında izleyen belki bizim maskotumuz olabilir Sacide.
<laughs> Maskot Sacide, evet.
Evet yani bir Sacide şeklinde bir kız yani gözlüklü falan olabilir. Öyle maskotumuz olarak yürüyebilir.
Evet. Evet sevgili izleyiciler, anladığınız üzere ünlü Olimpiyat Komitesi Başkan Yardımcısı değerli Üstad Cenk Bey ile birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun diyorum. Büyük bir maratonu atlattınız.
Atlattık.
Paris'e hiç yakışmamıştı zaten olimpiyatlar.
Hiç güzel değildi. Zaten birazcık da protesto ederekten ben altın madalya almayalım çocuklar dedim.
Evet. <laughs> Rezalet bir olimpiyattı diyebilir miyiz?
Almadık da. İğrençti şeklinde biz bir şeyde bulunduk.
<laughs> Evet, teşekkür ederim.
Daha teknik konuşmak gerekirse.
Çok teknik bir ifade.
Nefsimize yenilip altın madalya almadık.
Tebrik ediyorum Türk takımlarını.
Tebrik ediyorum herkesi. Bizim tabii çalışmalarımız sürdü. Şimdi illa Los Angeles falan dediler. Tom Cruise'u falan da çağırdıkları için 4 sene sonra orada olacak. Sonra da tanıştık.
Tanıştınız değil mi kendisiyle? Nasıl bir insan?
Güzel, yerinde duramayan bir insan. Yani şurada konuşurken, sizinle şöyle konuşurken hop kalkıyor, masanın üzerine zıplıyor.
<laughs> Motora falan biniyor.
Oradan oraya atlıyor. Motora biniyor. Ters taklar atıyor falan.
Anlıyorum.
Eforik.
Biraz eforik.
Eforik
Bayağı boylu postlu bir insan diye hatırlıyorum ama değil mi?
değil. 1.50 civarlarında kendisi.
<laughs> Anlıyorum, evet. Peki.
Sonra bir sonraki 4 senede de Avustralya çok tutturdu. Aa, bizde olsun. Bizde kanguru var.
Hayda.
Hiçbir yerde kanguru yok. Bizde var. Falan gibisinden.
Allah Allah. Yani yörelerini tanıtmaya çalışıyor. O zaman yöresel olimpiyatlar fikri herhalde doğdu.
Evet, evet. Doğdu. Ben de o yüzden 2032'de mutlaka biz bekliyoruz. Lütfen dedim yani. Türkiye'ye bekliyoruz artık. Aa dedim.
2036. 2036 oluyor üstadım. 2032 Avustralya.
2000
32 30, ha doğru, ben Avustralya'yı yine bertaraf ettim.
yine bertaraf eylediniz. Evet, 2036'da Türkiye düşünülüyor ve ne tür, yani olimpiyatlara nasıl yeni?
Evet.
Çünkü aynı şeyleri sürekli 4 yılda bir yaptığımız zaman insan işte bu Paris Olimpiyatlarında olduğu gibi biraz yine mi aynı oyunları seyredeceğiz? 4 sene önce de bunları seyrettik falan diyesi geliyor.
Maalesef çok değişik bir şeyler yapılması lazım ki ben şunu da belirttim, eğer 2036'da Türkiye'de yapılmıyorsa dedim. Ben dedim hacker arkadaşlarımdan rica edeceğim dedim. Bütün eski yönelik, yani her olimpiyata Türkiye Olimpiyatları yazacaklar. 1908 Türkiye Olimpiyatları. Wikipedia'ya girecekler, gerekirse bir sürü başka siteye girecekler.
Evet.
1908 Türkiye Olimpiyatları, 2012 Türkiye Olimpiyatları, her yeri bütün olimpiyatları Türkiye Olimpiyatları yapacaklar.
Evet, yani artık arı kovanına çomak sokmuş uyuyan <laughs> sizin tersinizi bilmiyorlar anladığım kadarıyla ama siz madem bu şekilde bir tehdit savurdunuz, o halde kesinlikle 2036 Türkiye'de olacaktır diye düşünüyorum.
Uyuyan dev uyanır gibi oldu. Biraz şöyle bir gerindi şu an. Evet. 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 Bu arada hemen küçük bir ipucu vermek istiyorum. Bir tips and tricks tadında bir şey.
Buyurun.
Ben şimdi tabii 2036'da Türkiye'de olacağı için çok da hevesim vardı çocukluktan beri. Sırıkla yüksek atlama. Bir sırık aldım. Evde küçük küçük kendimce çalışmalar yapıyorum. O sehpanın kenarına o sırığın kenarı değdi. Sırığın üzeri birazcık çizildi. Böyle bir siz de olimpiyatlara katılmak isterseniz o çiziyi üzerine ya bir metal cilası ya tırnak cilası varsa o tırnak cilasıyla birazcık böyle üzerini boyuyorsunuz. Bir saat bekliyorsunuz. Güzelce karbonatlı suyla silince o çizikten eser kalmıyor.
Aa, gerçekten sırıkların üzerindeki çizik nasıl çıkarılırı ilk kez ben de öğreniyorum. Hemen evdeki sırığımın üzerindeki çiziği bu şekilde çıkaracağım.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
<laughs> Rica ederim. Üstadım, peki bu tips and tricks'lere devam edecek misiniz? Yani bize bu olimpiyatlarla alakalı da olsa.
Olimpiyatlarla ilgili olarak, çünkü bu Paris Olimpiyatları affedersiniz yani PewDiePie diye biraz daha çok izlendi. Biz daha çok izlenmesi açısından çok sürprizli şeyler düşünüyoruz. Mesela ip atlama vardır bizim ve dünyada da çok şeydir.
Evet.
Biz onu iple atlama olarak değiştirelim diyoruz.
Hatta üstadım bu olimpiyatlara bile bir Türk damgasını vurdu yani sevgili Yusuf Dikeç kardeşimiz o güzelim hareketiyle bütün olimpiyatı sildi süpürdü.
Evet, evet. Evet, yani fururum seni hareketiyle.
Demek ki <laughs> evet, demek ki bizim ülkemizde daha ne cevherler var, olimpiyatları mahvederiz biz burada diyorsunuz.
Evet. Evet. Yani bu iple atlamada ne olacak? Atletimiz ya da tüm atletler iple tıkır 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 atlayarak ama yerlerinde yere çarpıyor ip.
<laughs> Bu tıkır tıkır. <laughs> Ha, ondan anladım.
O yere çarpan mutlaka mat alsınlar çünkü ip hemen aşınır. Onu da söyleyeyim.
Evet, aşıran ip için de bir tips tricks vardır ama onları daha sonra anlatırız.
Var ama onu geçelim. Tıkır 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 atlıyorlar ama yerinde sayıyorlar ya, bizde tıkır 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 atlaya atlaya gidecekler ve de orada yükseklik var işte artık neyse o 1.60 falan filan.
Evet.
İyice zıplayıp havada döndürüp pat öbür tarafına düşecek gibi.
Aa, çok güzel.
Evet.
Havada dönerken aynı zamanda ipi de kendi etraflarında çevirecekler.
Evet. Bunların hepsi de puanlar dahiline eklenecek, eklenecek, eklenecek.
Evet.
Öyle ya, kafaya göre hakemler bu 6.5 bu 10 falan olmayacak yani.
Gerçekten o çok anlamsız. Bu arada bu ip atlamanın mesela insanlar aslında ip atlayarak ben her işimi yapabilirim diyememelerinin sebebi iki eli de dolu olması.
Dolu.
Halbuki tek elle atlanan bir iple atlama tercih edilebilir. Yani böyle bir şey icat edilebilir. Bu da ip değil, şöyle L şeklinde bir Sevgili plastik veya demir olabilir.
Evet.
O böyle çevrilerek onun üzerinden atlaya atlaya diğer elinizle işte yemek yiyebilir ve ortalığı süpürebilirsiniz.
Buna milli atlama adını verebiliriz. Yani bir tane mil yapılır.
Evet, milli atlama.
İpin iki ucu oraya bağlanır. Kişi ortadan ya da bu şekilde atlar. O sırada işte ne yapıyorsa sağ eliyle sol eliyle onu yapabilir.
Evet, yani böylece gördüğünüz gibi canlı yayın esnasında çeşitli fikirler de ortaya çıkartabiliyoruz.
Evet. Bir de mesela bizim çocukluğumuzdan hanımların oynadığı lastik adlı bir oyun vardı.
Aa evet.
Bu lastik gerilir. İki kişi kız oyunu biz hiç oynamayız derdik ve taşla futbol oynamaya devam ederdik.
Kız oyunu derdik.
Orada ne yapılır? Lastiğin üzerinde bir böyle atlar, bir böyle atlar. Sonra bacaklarını iyice açıp iki lastiği şey yapacak şekilde değmeden atlarsa lastik biraz daha yükseltilir.
Evet.
İşte aslında olimpiyatların özütü bu benim gözümde.
Yani zorlaştırma dediğimiz. Evet. Zaten sırığı da pardon o yüksek atlamada da ister sırıkla ister sırıksız belli bir yerden sonra artırıyor.
Evet.
Hadi şimdi atla da görelim şeklinde bir aslında olimpiyat dediğimiz şey hakemlerin sporculara meydan okumasıdır <laughs> sevgili izleyiciler.
Evet, yani ben atletik işler yapamıyorum diye sen beni ne sandın, tulumba mı sandın falan gibisinden söylemler duyar gibiyim.
Evet. Peki ülkemize geldiğinde burada başka ne tür farklılıklar, yani yörelerimizin bir takım özelliklerini...
Şimdi spor deyince bütün dünyada bilinen yağlı güreşimiz var. O yüzden önce şöyle düşündük. Acaba yağlı olimpiyatlar mı olsa dedik.
Aa, yağ olimpiyatları.
Hayır, yağlı olimpiyat. Yani her şey yağ. Yani cirit atacak, cirite yağ sürüyoruz. Sırıkla atlayacak, sırığı yağlıyoruz gibisinden.
Evet.
Sonra bunu dedik bu...
Kaygan olimpiyatlar da denebilir.
<laughs> Evet. Bu dedik biraz abartılı olur yani. Herkes yağ alerjisi olabilir, bir şey olabilir.
Ya aslında çok da güzel olur. Mesela yağ atlama, yağda yüzme.
Kızgın yağ dökmeye kadar gidersiniz siz.
<laughs> Hayır, kızgın yağ değil. Soğuk yağ.
Dolayısıyla sadece dövüş sporlarını, yani yağlı judo, yağlı karate gibisinden sırf dövüş sporlarına yönelik yaptık. Hem minder önce yağlanacak, hem izlenme çoğalır.
Ha.
Çünkü atletlerimiz yani vışt, tam bir tane tekme savuracak, vışt, düştü falan gibisinden izlemesi de çok zevkli olacaktır.
O zaman yağlı sporlar demişken illa sıvı yağ kullanmak gerekmesin. Yani mesela tereyağı atma <laughs> falan gibi. En uzağa tereyağı veya yani curling, yani curling gibi tereyağı kaydırma.
Yerden yerden yağ sıçratma diyorsunuz.
Yani kırmızı takım mavi takım şeklinde.
Ha. Kızgın zeminde margarinli curling dediğiniz.
Evet.
Bu da olabilir. Bunu da not alalım. Evet.
Kızgın zeminde margarinli curling de güzel bir isim oldu üstadım.
Evet, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum ama isterseniz tereyağı da kullanılabilir. Margarin şart değil.
Tereyağı da kullan ama tabii buradan bizi izleyen yağ üreticilerine de bu fiskosu söylemiş olalım.
Şimdiden evet 2036'ya hazırlanın.
Şimdiden üretimleri çoğalsınlar. Çok fazla, çok fazla yağ ihtiyacımız olacak. Çok fazla.
<laughs> Yani şimdiden stoklansın diyorsunuz.
Tabii.
Peki bu yağlı oyunlar yani işte ne bileyim boks falan vesaire.
O da yağ.
<laughs> Ay falan gibisinden. Yani böylece karşısındakini hasmını fazla da acıtmayacaktır.
Evet.
Yani pling diye buradan kayması rahatça sağlanacaktır.
Evet, dolayısıyla sakatlanmaların da önüne geçmesini planlıyoruz.
Ayrıca tekvandoyu ayrıca izlemek istiyorum. Çünkü güzel, gülünçlü dakikalar ortaya çıkacaktır. Zira tekvando dediğimiz dostumuzda ellerimiz hiçbir işe yaramıyor maalesef ve ayaklarımızla karşı hasmımızı tepelediğimiz için bir ayağımız sürekli havada, öbüründen de vışt diye kaymak suretiyle neticemizle.
Evet. Evet. Yani olimpiyatlara bu simulation ve sports'a biraz da arcade eklemek bizim asıl amacımız.
Evet.
Şimdi bizim stajyer çocuklardan bir tanesi ki olimpiyat komitesine katılmak için de artık olimpiyat komitesi mühendisliği bölümünden mezun olup oradan bize staja geliyorlar.
Evet. Evet.
Çocuk şöyle dedi, abi dedi olimpiyatlar yerine olimpiyatlar desek canlı kalan kazansa dedi. Bu
Aslında yani fikir olarak fena değil ama çok negatif tınlayan bir şey.
çok negatif.
Yani reklamsal açıdan hiçbir değeri yok.
Evet, hiç kimse o zaman Türkiye'deki olimpiyatlara katıldım mı falan gibisinden böyle şeyler olmaz. Ama yani kara market dediğimiz black market'ta bu tarz şeyler yapılabilir ama kesinlikle karşıyız.
Evet, peki üstadım mesela Karadeniz yöremizde bir takım oyunlar düzenlenebilir.
Karadeniz oyunları, evet.
Mesela işte ne bileyim onların ünlü horonları vardır. Ondan sonracıma
Şimdi şöyle, bunu aslında biz bir yandan da Karadeniz oyunları olarak ayrıca teklif etmeyi düşünüyoruz.
Akdeniz oyunları var. Karadeniz oyunları neden olmasın?
Kesinlikle olayda şöyle bir modern triatlon vardı biliyorsunuz bu sene.
Evet.
Dedik neden Karadeniz triatlonu olmasın? Şöyle oluyor.
Ne kadar güzel bir fikir.
Karadeniz'de her ülke kendi takasını koyuyor orada.
Takas derken?
Taka.
Ha, taka.
Takas çoğul takalar yani. Takalardan kendi ülkesinin takasından işte havluya sarılıyor falan. Karadeniz'den belli bir uzaklıkta çılgın o dalgalı sulara kendilerini bırakıyor atletlerimiz.
O çılgın Karadeniz'in dalgalı sularına atlıyorlar takada. Evet ama bu arada ağlar da atılmış değil mi? Yani o ağların arasından yüzecekler.
Tabii ki orada balık tutma işlemine devam ediyor, ona şey yok. Daha sonra bunları aşabilenler karaya ulaşıyorlar. Bu triatlonun birinci kısmı. İkinci kısmında ise o meşhur Karadeniz yaylalarından yukarıya doğru arkadaşları koşturuyoruz. Orada tabii çoban köpeklerimiz, sürüler falan filan, yani bizde hala tarımın falanın hala çok güzel olduğunu ispatlamak açısından onların arasından kendilerine yol bularak oralardan kaçıyorlar.
Aa, çok ilginç. Çay bahçelerinin arasından vesaire.
Diyelim ki çok acıktı. Çay bahçesinden pat çay alıyor. Burada çayı demliyor kendi ağzında.
Aa, çay bahçesi dediğimiz olguya değindiniz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Orada en yukarıda da bizim horon salonumuza geliyor. Bu da triatlonun üçüncü kısmı olacak.
Ha.
Burada da koşuyor. Hemen girişte görevlilerimizden tabancasını alıyor. Atletler şu şekilde hem de birlik ve beraberliği, yani şu vardır ya 6 tane yuvarlak simgeyi de burada gerçekleştirerek hem horon tepmeye başlıyorlar.
Aa, işte olimpiyatların simgesi sevgili izleyiciler.
Aynı zamanda da boş kalan elleriyle de salonun tavanına bir sürü nişangah yapıyoruz.
Ve de havaya ateş etmeye başlıyorlar. Bir yandan horon tepiyor.
Yani
Zaten adam yorgun. O kadar koşmuş, yüzmüş.
aynı kış oyunlarındaki triatlon gibi yani yine ateş edimi ve
Evet. Onlar ne yapıyor? Kızakla yürüyorlar. Çok zor sanki.
saçma.
Sonra duruyor. Durunca babam da vurur onu. Bu arkadaşlar durmuyorlar. Horon teperekten hem de sevinçle, olimpiyat coşkusuyla tavana ateşleri ediyorlar.
Harika bir fikir.
Orada her ülkenin kendine ait kurşun rengi olacak. Oralardan bakıyor hakemlerimiz. En yakın kim vurmuş. Diğer şeylere göre de puanlar alıyor.
Ona göre puan alınıyor.
Böyle bir planımız var.
Bence şöyle bir şey aklıma geldi. Yine Karadeniz yöremize uygun. Yani havaya hamsi atıp vurmaca. Yani hamsi mıhlama dediğimiz
<laughs> Mığlama, buğulama dediğimiz.
<laughs> bir oyun da sergilenebilir.
Olabilir, olabilir.
Yani işte gözünden vurdu, kuyruğundan vurdu.
Ama ondan ziyade yani kendi hamsilerimizi böyle şeylere ziyan etmek yerine altın alan atletlerimizi altın madalya yerine altın hamsi kuşu dediğimiz şöyle o yuvarlak olur.
Altın hamsi.
Onun küçümel halini boyunlarına asabiliriz. Hem yer oradan.
Bir işe yarar diyorsunuz.
Evet.
Bu arada hazır horon tepme ve oradaki sevgili havaya ateş edim olgularından bahsetmişken normal zamanlar olimpiyatlar dışında da bu sporu yapmak isteyenler için ya da horon tepmek isteyenler için bir horon kabini tasarlanabilir üstadım. Yani insanlar yukarıya ateş edip sonra yorgun mermilerle milleti yaralamak yerine horon kabinine girer, istediği gibi tepinir ve yukarıya ateş eder.
Evet. Tabii ki zaten yukarıdaki nişangahlarımızda poliüretan tavan sayesinde mermi oraya gidiyor, tık orada kalıyor.
Yapışıyor.
Bunu evlerde de ben mikro düzeyde çalışmak istiyorum diyenler için tabii ki bu tarz kabinler yapılabilir. Bunu da kabin üreticisi izleyenlerimizden <laughs> şimdi o fiskosu da verelim.
Bu durumda 2036 olimpiyatlarının, Türkiye olimpiyatlarının şeysi de çok paylaşılacak görüntüsü de yukarıya yapılan ateş etme olabilir. El cepte veya el şeyde hasmımızda.
El cepte, yanında evet şu el boş.
Evet, yukarıya ateş hareketi olabilir.
Şu şekilde.
Bakalım o zaman göreceğiz inşallah.
Zaten 2036'ya daha var. Yani orada yarışacak olan atletlerimiz muhtemelen daha yeni doğmuşlar ya da şu an doğan atletlerimiz bile vardır.
Şu an doğan ve bizi izlemeye başlayan dostlarımıza selam olsun sevgili izleyiciler. Olayımız budur diyorsunuz. Başka eksik bıraktığımız bir şey var mı?
Şimdilik bu daha tabii biz eklemeyi sürdürüyoruz ama önemli olan bu bütün ülkelerde tabii biraz siyaset de işin içine karışıyor. Hani Avustralya'dan sonra ama İtalya olsun falan gibisinden sesler de yükselebilir.
Zırlanacaklardır kesin. Evet.
Ona karşı olarak da dediğim gibi biz o zaman geçmişe yönelik bütün kayıtları siler, hepsini bütün olimpiyatları Türkiye Olimpiyatları diye yazarız dedik.
Yani ya da şöyle yapalım. 3-5 tane Karadenizli dostumuzu alıp o şeyi basarız. <laughs> Sevgili komitenin karar aldığı merkezi.
Canım sonuçta bunlar sportmence basılırsa neden olmasın.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum üstadım.
Evet.
Sevgili izleyiciler, 2036 Türkiye Karadeniz oyunlarında görüşmek ümidiyle.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.